Bu videoyu mutlaka indirmeni istiyorum. Kayıt olarak, tanık olarak bu videoyu bir köşede tut. Aigrain ön satışı tamamlandıktan sonra beklemiş olduğun fiyat hedefleri ve hayallerin gerçekleşmezse bu videoyu istediğin yerde kullanabilirsin. Ama kalkıp da 300 dolarlık, 500 dolarlık, 1000 dolarlık aigrain alırsın. Listeleme sonrasında sen kalkıp da 1 milyon dolar, 300 bin dolar, 500 bin dolar beklersen böyle bir para kazanma bakış açısı yok. Yüklü girenler, bakın her zaman söylüyorum, ön satışlara yüklü girenler parayı kazanır. 500 dolarlık alırsın, sen 500 dolarlık alırsın, yapmış olduğun yatırıma göre para kazanırsın. Ama kripto para piyasasında bugün zengin olanlar bak bakalım hali hazırda listelenmiş olan coinlerden mi kazanıyor? Hayır. Şöyle bir şey var. Balinalar Bitcoin'den, Ethereum'dan para kazanıyor. Adamlarda milyon dolar var. Bir tane balina geliyor, Bitcoin 59 bin dolardayken 2 milyon dolarlık alıyor. 65 bin dolara çıktığı zaman 8 milyon dolar olarak satıyor. Ama kalkıp da ön satıştan para kazanmak istiyorsan biraz para yatıracaksın. 10 dolara, 100 dolara, 5 para kazanırsın. Kazanmazsın demiyorum. Beklemiş olduğun hayalindeki arabayı almak istiyorsan, gerçekten ben bu kripto paradan para kazandım diyebilmek istiyorsan yüklü gireceksin. Hocam aigrain almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Tekrar ediyorum. Aigrain yapay zeka teknolojisine sahip en iyi altcoin'lerden bir tanesi demiyorum. En iyi altcoin diyorum. Videonun başında ne söyledim? Bu videoyu indir, kayıt et, kanıt olarak tut. Eğer söylemiş olduğum fiyat hedefleri listeleme sonrasında gelmezse bu videoyu istediğin yerde kullan. Bunun garantisini veriyorum sana. Şu anda 0.0014 dolardan ön satışta. Bakın burada 10 centten listeleme yapacağını söylüyor. Fakat Ethereum ERC20 ağını kullandığı için Aigrain, Binance borsası ve bunun gibi büyük borsalar diyor ki madem Ethereum ERC20 gibi bir ağ kullanıyorsun, biliyorsunuz herkes Ethereum ERC20 ağını kullanamaz. Yani bir nevi referans gibi düşünün. Ethereum Aigrain'i desteklediği için Binance borsasında listeleme oranı %80. Bakın ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Listeleme yaptığı zaman başınızı duvardan duvara vuracaksınız almadığınız için. Ama iş işten geçmiş olacak. Ön satışa katılmak isteyen arkadaşlarımız için videonun açıklamalar kısmına bir tane link bırakıyorum. Bu link ön satış link. Tıkladığınız zaman bu sayfa karşınıza geliyor. Bakın bilgisayardan almak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Şurada Connection Wallet diyor. Basıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızı bağlıyorsunuz.
Şu anda bağladım. Buradaki satın alma butonu turuncu oldu. Mesela bir Ethereum'a 270 bin adet veriyor. 0.20 Ethereum'a 54 bin adet aigrain veriyor. Pardon, az önce Ethereum veriyor dedim ama dilim sürçtü. Aigrain veriyor. 0.20 Ethereum'a 54 bin adet aigrain veriyor. Kalkıp da Aigrain'den gerçekten para vurmak istiyorsan ne yapacaksın? En kötü ihtimalle 1 ya da 2, 3, 4, 5 ya da 10 Ethereum. Sevgili dostlar, Amerikalıların %85'i hatta %95'i ön satışlara katılıyor. Adamlar bir almaya 20 Ethereum'luk alıyor. Adamlar bir almaya 50 Ethereum'luk alıyor. Bu adamlar listeleme sonrasında milyon dolar kazanıyor. En kötü 300 bin, 500 bin, 600 bin, 700 bin dolar para kazanıyor. Bizim ekonomi şartlarımızdan dolayı insanımız 0.20 Ethereum'luk alması da normal. 0.001 Ethereum'luk alması da normal. Çünkü herkes bütçesine göre hareket ediyor. Ama ben bu işten para kazandım veya para kazanacağım diyorsan en kötü 5 Ethereum'u gözden çıkaracaksın. Bak bakalım hayatın nasıl değişiyor. Diyelim 5 Ethereum'luk almak istiyorsun. Buy butonuna basıyorsun. Tabi bende yeterli Ethereum olmadığı için cüzdanıma göndermiyor. Ethereum'um olsaydı sağ üst taraftan cüzdanım böyle açılacaktı. Sonraki butonuna basarak kolay bir şekilde ön satışa katılabilecektim. Ya da direkt buy butonuna basarak MetaMask veya Trust Wallet QR kod okutma bölümünden QR kodunu okutarak da ön satışa katılabilirsiniz. Cep telefonundan nasıl alınır? Hocam aldım ama dönüştürme oranı bulunamadı. Aldım ama tokeni göremiyorum diyen arkadaşlar için YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. Aigrain nasıl MetaMask cüzdana alarak 10.000 dolar kazanılır. Bu videoyu izlerseniz aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Zaman kripto para zamanı olduğunu her zaman söylüyorum. Bakın 2023'ten beri diyorum ki arkadaşlar 2024 ve 2025 yılındaki boğa sezonuna dikkat edin. Parayı bu tarihlerde buldunuz buldunuz. Ondan sonra bir 5 sene daha beklemek zorunda kalacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.